Kurulu üyeleriyle kameralar karşısına geçti ve yerli aşı Turkovac oldu. Hatırlatma dozunu oldu Turkovac'la birlikte ve bugünden itibaren de randevuların özellikle şehir hastanelerinde açıldığını duyurdu. Bugünden itibaren artık herkes gidip önceki aşıları ne olursa olsun fark etmeksizin, ister BioNTech ister Sinovac ne olursa olsun hatırlatma dozunun Turkovac olunabileceği uyarısı çağrısında bulunuldu. Bilim Kurulu sonrası yazılı açıklama yapıldı ve burada da yine vakaların artışına dikkat çekilmişti. Omikron varyantının ve kapalı alanlarda çok vakit geçirilmesi nedeniyle vakaların artmasını, aynı zamanda da hatırlatma dozunun önemine dikkat çekilmişti. Bugün itibariyle de Turkovac yerli aşı seri üretime geçilmişti ve hastanelere dağıtımı gerçekleşti. Bugünden itibaren de artık randevu alınabiliyor. Söylediğimiz gibi önceki aşılar, bir, ikinci doz aşılar her ne olursa olsun, ister Sinovac ister BioNTech, Turkovac, bunların hepsinin üstünde bir hatırlatma dozu olarak uygulanabiliyor. Bunun da hatırlatmasını yaparak sözü tekrar size bırakalım Fuat Kozlu.
Evet.